Awake at night of all the things that you would change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün yeni bir bölümle daha beraberiz. Bugün arkadaşlar Skyblock serisinin ikinci bölümündeyiz. Ee, biliyorum uzun zamandır Skyblock gelmiş. Ee, ikinci bölümden sonra, ya pardon ikinci bölümündeyiz şu anda. Ee, birinci bölümden sonra e, bir haftadan uzun süre oldu ve e, bunlar ne ya? Bir tane creeper patlasın şurada. Hop, drop girebilir arkadaşlar. Fraps de çekeceğim çünkü. Diğerlerinde bilmediğim bir hata oluştu. <clears throat> Bu arada Ee, sesim şu anda kötü geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın, yani mikrofon sapıttı benim. Artı e, yeni mikrofon sipariş edeceğim birkaç gün içinde. E, bu arada arkadaşlar bu bölümde kaktüs e, farmına başlayacağız. E, kaktüs tarlasına. Öyle işte arkadaşlar. Bu arada eğer e, başlamamı istediğiniz yani başlamamı istediğiniz birçok seri var. E, ben bunları arkadaşlar bir e, anket olarak düzenledim. Aşağıdan E, açıklamada linkler kısmından tıklayarak oy verebilirsiniz. E, en çok oy alan iki şeyin e, serisine başlayacağım. Şimdi ilk önce biz bir paramıza bakalım da bir dakika, ben şunu bir hemen şu tarafa alsam, hı, tamamdır. O zaman bir is spawn, bir dakika, bende kaktüs var mı hiç? kırk tane var, bu yeterli. Şöyle bayağıdır da hiç kaktüslerle uğraşmadığım için neyse, ben bir is spawn'la uçayım hemen. Is spawn slash fly, hop. Tamam. Şimdi neyle yapalım? Bence arkadaşlar neyle yapsak? Cobblestone'la mı yapsak? Güvenemiyorum ki. Hmm. Bize kum da lazım bayağı. Kum çok sıkıntı olacak bizim için. Ama ben kasarım video sonunda. Ee, dört yüz. Arkadaşlar şimdi sizlere bir taktik göstereceğim. Ee, bunu bilen bilmeyen vardır. Ee, şimdi is leave diyoruz. Ee, Furkan'ın üstüne kurmuştum ben burayı. Tamam, ondan sonra is create hero. Ee, tabi sadece hero ranklar gidebiliyor. Şimdi bizi ışınlasın. Tamam, bir saniye. Hı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kumlu bir yerde başlıyoruz. Hop. Hepsini şöyle hızlıca kazalım. Ee, kas kas kas. Bu taktik arkadaşlar bu gibi bir şey, ancak bu değil. Ee, server zaten böyle bir şey olduğunu biliyor yani. Ee, bu da V I P'ler yani V I P'ler için e, yapılan iyi bir şey gibi bir şey herhalde onların gördükleri. Hmm, chest'ten de şöyle itemler çıkıyor. Tabii ben bu toprağı alacağım. Bir dakika. Ş-, hop. İki, tamam. Şunları kazalım. Kas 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 kas.
Hop. Bir stack, iki stack falan olsun arkadaşlar. Videoyu durduracağım. E, Furkan'ın hesabına girip tekrardan kendime aday alacağım. E, şöyle. Ara ara droplar girebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. E, ben buraya arkadaşlar hızlandıracağım. Yani haberiniz olsun. E, arkadaşlar buradan sonrasını ben hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. E, şimdi arkadaşlar kaktüs farmına başlayacaktık hatırlarsanız. E, hemen biz bir e, şuradan aslında fırındakilerin ısıtsam mı fırına koyup bir dakika şunları şuraya bir bırakalım. Ee, öncelikle arkadaşlar biz bir iz spawn'a gidelim. Evet. Ne kadar param var benim? Money yüz elli iki k. O arkadaşlar atmış, kimin attıysa teşekkür ediyorum. Şöyle cobblestone'ları abanalım, çökelim. otuz iki altmış dört tamam. Nasıl cam? Cam girecek ama şöyle bir çekilsene kardeş. Eyvallah. Şimdi e, alamamışım ki. Eh, aldım. Ondan sonra bize e, kaktüs şöyle bir stek alalım. Ondan sonra cama şey daha alalım. E, ne alacaktım ki ben ya? E, eşyam olsa veririm, kusura bakma. E, ondan sonra bir de bize odun lazım. E, olsa vereceğim. Kusura bakmasın yani, biliyorsunuz ben de yeni başladım e, buradaki Skyblock'a. E, Skyblock yani kendi adamda yani Skyblock üçte çek diyenler olmuş. E, orada da arkadaşlar hani özel böyle büyük hani ne bileyim Eyfel Kulesi'dir, Big Ben olsun gibi yapılar yapacak olursak çekeceğiz. E, ben kaktüs farmını şuradan yapacağım. E, bu nedir? Raklar nereden geldi la bana? Şöyle bir şey yapalım. Şimdi, şimdi camlarla ön, ilk önce etrafını kaplayalım bir. Şöyle. Nereye kadar yapsam? Şimdilik şöyle uz-, bu kadar iyi şimdilik. Şöyle bir şey oldu. Şuraları da kaplarsak şöyle. Sonra ben buraya arkadaşlar cam çıkarım. Ee, birazcık büyük olsun diye düşünüyor, olur diye düşünüyorum. Ee, acaba bizim adadaki gibi olur mu? Yani üşenirim o kadar yapmaya ama yapacağız artık. Ee, şimdi şöyle. Pardon, yanlış koydum. Hayır. Tamam, şurayı da şöyle etrafını yetecek yetecek tamam. Yetecek. Bu arada arkadaşlar Skyblock serisi e, bayağı gecikti, kusura bakmayın. E, eski videoya artı iki bin like gelmiş, iki bin beş yüze yakın bir şey gelmiş. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Aga ben böyle kapladım da burayı. Allah'ım ya Rabbim. Hayda. Al, iş, al başına dert şimdi. Al başına dert.
Ee, şuradan bir toprakları ben bir çörleyeyim. Hı. Şöyle bir şey yapalım. Şey. Şimdi kaç blok gidiyordu bu kodumun suyu? üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle. Ee, bunun üstüne de çıkacağız ama değil mi? Allah'ım her şey ters benim yaptığım. Her şey ters bana ya. Vallahi ters. Şöyle. Tamam mı? Ee, ondan sonra dur. üç, dört, beş, altı, yedi. Tam burası doğru. Şurası üç, dört, beş, altı. Lag mı var bende ya? üç, dört, beş, altı, yedi. Nereye kadar gidiyor bu da? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Heh. Tamam. Şuraya da şurada camı çekeyim de ben. Abi niye drop giriyor anlamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın, drop girer yani. Burası Skyblock çünkü. Welcome to cehennem. Şimdi bize toprak da lazım. Bayağı lazım hem de ya. Tüh. Hiç düşünemedim ben bu olayı. Vallahi hiç düşünemedim. Bir şekilde yaparız artık yani. Yapacak bir şey yok çünkü. Hmm, şurayı. Burayı arkadaşlar şimdi ben toprakla kaplıyorum. Ee, büyük ihtimalle daha sonra e, nasıl desem hmm, şeyle kaplarım. Şey. Neydi onun ismi? Ha, buzla kaplarım. Şimdilik bir toprakla kaba taslağını yapalım da şuranın. Yani her tarafını arkadaşlar toprak kaplamayacağım. Çünkü toprak yetmeyecek. Ee, ben hemen kaktüs tarlasının katlarını çıkacağım birazdan. Ha, şöyle hepsini toplayalım. Ver şunu. Hmm, ondan sonra şöyle. Buraya yetsin de başka bir şey istemiyorum. Ancak yetmeyecek. Yok, yetecek. Aynen yetecek. Artacak hatta. Şöyle. Ee, ondan sonra şuralara da şöyle koyalım. Şunu da ver. Şimdi gelelim en güzel kısma. Kaktüs kısmı. Şey kısmı. Şunları şöyle bir oduna dönüştür. Şöyle. Slash bir dakika workbench. Hop, yanlış yazdım. Şimdi şöyle, yok bu merdivendi. Şöyle oldu mu? Olmadı mı? Hmm, o zaman şöyle koyalım. Yok, bu da çit kapısı oldu. Ya niye değiştirdiniz ki güzelim crafting'i? Heh. Ee, şöyle al kırk sekiz tane. Tamam. Hop. Bir dakika şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ee, beklesinize be arkadaşlar, bir şeye bakmam gerekiyor. Ee, şimdi ne kadar? Tamam. Tamamdır. Geldik şimdi. Ee, şuralara yetmedi arkadaşlar. Ben buralara kumları vesaire koyacağım. Tamam mı? Ee, ondan sonra işte toprakla falan kaplayacağım. Şimdi hiç uğraşmak istemiyorum. Ben direkt kaktüs tarlasına artık giriş yapayım. What, ben ne yapıyorum ya? Bir dakika. Şöyle bir, iki.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle sıra çek-, çekiyoruz. Hop şöyle. Tamam. Şimdi aynısını buraya da yapıyoruz şöyle. Tamamdır. Suyunu falan arkadaşlar, ee, büyük ihtimal yetişmez. Bir dahaki videoda koyarım diye düşünüyorum. Öyle yani. Hop şöyle. Şuralara da doldur doldur. Bu videoyu da arkadaşlar artı yedi yüz sekiz yüz like bekliyorum. Ee, siz gerçi beklediğimin kat kat daha fazlasını atıyorsunuz. Bu yüzden sizlere teşekkür ediyorum. Ee, ben beş yüz beklerken siz iki bin beş yüz atmışsınız. Gerçekten bu konuda çok teşekkür ediyorum yani. Ee, çok iyi aktifliğimiz var. Maşallah. <laughs> Şöyle kumlara da başlayalım koymaya. Hop yanlış oldu. Niye yanlış oluyorsun? Aha. Korktum, başıma geldi. Bir dakika. Lag var mı? Tamam. Tamam, kum sesini duymayınca lag oldu zannettim. Kısabilirim, sıkıntı yok. Tamam. Şimdik. Şöyle hop. O da şöyle şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar, e, yeni seriler için anket doldurmayı unutmayın. E, açıklamada, yani videonun altındaki açıklamada linkler kısmında tıklayarak gidebilirsiniz orada. Oy verirseniz sevinirim. Şöyle hop. Hop. Hmm, şimdi abi niye ben cobblestone koydum bunu anlamadım. Aleykümselam kardeşim. Şimdi ah kolum ağrıdı. Ah. Bugün de işte arkadaşlar, e, aslında daha erken gelecekti video. Hasta oldum bugün, gerçekten çok kötü, e, ağrı çektim falan. İşte yattım uyudum anca geçti. Hmm, o yüzden geç çektim. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi kaktüsleri şöyle koyuyoruz. Hop hop hop. Tamam. Kaktüslerimizi şu şekilde koyduktan sonra şunların üstüne de koyacağım. Çünkü, e, şimdi anlayacaksınız zaten. Hop. Şimdi şöyle bir şey. Şu. Şöyle gördüğünüz gibi böyle kırılacak. Büyüdüklerinde de zaten bu şekilde kırılmaları gerekiyor. Şimdi bunları da şöyle şu şekilde hop. Hmm, tamam. Aslında ben arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şey, e, ben ilk katını buranın camla çıktım. E, ama kalan katmanla camla çıkmak istemiyorum. Bir dakika. E, özür dilerim. İsmini hiç hatırlamıyorum. Her neyse. Şimdi tamam, bu böyle oldu. İz spawn'a bir gidelim. Hop, yanlış komut. İz spawn. Ya ben klavyeyi şöyle çekeceğim. Ha, kolum ağrıyor ya. Vallahi ağrıyor.
Şöyle hangi odundu o? Bakayım. Hı, şuydu. Abanalım biraz şuna. Birazcık paramız gidecek. Ne kadar kaldı? yüz kırk yedi kalmış. Tüh. Neyse şöyle hop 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 hop. Tamam. Slash is home. Sadece arkadaşlar e, ön kısmını camla kaplayacağım. Ya ne oluyor? Allah'ım. Gelme. Mevlana görse gelme der. Saatler olsun. Şimdi kusura bakmayın. Şöyle. Şimdi arkadaşlar gelelim. Şöyle koyalım. İlk katı camla çektim. Orayı e, tekrardan ben düzeltirim. Şurayı da şöyle bir şey yapalım. Hmm, koy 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 koy. Hop. Şu şekilde çıkalım. Ben arkadaşlar dediğim gibi şey yapacağım. E, buraların böyle etrafını kaplayacağım. Ondan sonra önünü de sadece camla kaplayacağım. Haberiniz olsun. Yani şu şuraya kadar. Ona geri kalan her yerine camla kaplayacağım. Şöyle üşendiğimden hem e, fazla blok gitmesin diye oralara koymadım. E, tam şuraya kadar ko- koymuşuz. Tamam. Hmm, şöyle bir dakika. Şuraları dolduramam. Ben niye flame kullanmıyorum Allah aşkına? Hmm, tamam. Şu şekilde. Doldur doldur. Bir an önce bitse çok güzel olacak ya. Şöyle blok koyma işleri çok sıkıcı biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten çok sıkıcı bir şey. Hmm, ondan sonra kazma, ay benim balta yok mu? Ya ben niye Q'ya basıyorum ya? Şurada bir yerde balta olması lazımdı. Öf. Hmm. Ben de elmas vardı o kadar. Nereye gitti? bir, iki, üç. Kaldıracağım, kaldıracağım. Bir video bitsin de kaldıracağım. Sakin. Şimdi şunu alalım. Tamam. Ya etler buraya gel. Hmm, şimdi gelelim. Ben nereye yanlış koymuştum? Şuraya. Hop. Lan! Ay şu Q tuşunu kıracağım atacağım bak. Çıkart şunu. Neyse. Vallahi kıracağım atacağım ya. Üç tane elmas boşuna gitti. Kafayı yiyeceğim. Çok bulunuyormuş gibi. A Allah'ım yarabbim. Neyim doğru ki? Neyim doğru? Neyim doğru benim? Şimdi neredeydi o blok? Şuradaydı. Hele şükür be kardeşim. Bak gene Q'ya bastım. Allah Allah. Şöyle.
Shift. Şöyle koyalım. İyi artık şu anda F P S drop girmiyor. Gerçekten iyi bir şey bu. Ee, bu arada arkadaşlar Survival Games videosunda bana şey diyenler olmuş. Makro diyenler olmuş. Ee, yani herkes dememiş ama bir on kişi falan demiştir yani. Ee, ben de sebebini anlayamadım. Hani kullandığım A dört Tech Bloody V beş mouse yani. E, mouse'umda benim makro yok yani, Minecraft'ta kullanabildiğim bir makro. E, her şey işte C S bir nokta altı, C S G O, onun o tarz oyunların, e, makroları var. Zaten onları da kullanamıyorum biliyorsunuz. C S G O'da da makro zaten vacban yiyorsunuz direkt açtığınız gibi. O yüzden açmıyoruz yani, kullanmıyorum hiçbir şekilde. Ee, sadece ne var? Şey var. Ee, üç tane tuşu var mouse'un içinde. Birincisi normal şöyle tık. İkincisini bakın göstereceğim. Şöyle double click, click. Şöyle yani bakın şöyle basınca bir kez basınca iki kez vuruyor gördüğünüz gibi. Şöyle basınca bakın bu şekilde iki kez vuruyor. Bu da ba-, basılı tutunca arkadaşlar böyle üç kez vuruyor. Bakın şu şekilde. Yani bu üç kez vurmayı da arkadaşlar nasıl bir şey desem, e, bunu arkadaşlar normal tıklayarak bakın şu şekilde böyle tıklayarak, e, bundan böyle şu şekilde şöyle şöyle tıklayarak daha hızlı tıklayabilirsiniz. Bakın bir dakika. Görüyorsunuz şu şekilde jitter yap, yani jitter değil de normal azıcık şöyle uğraştığınız zaten, e, o üç klikten daha hızlı tıklıyorsunuz. Yani o yüzden böyle makro falan diyenler herhalde bir araştırsın. Hani açıklamada zaten mouse'um yazıyor. Logitech falan da kullanmadığıma göre makro ihtimalim yok gibi bir şey yani. Şurayı odunla kaplayayım da bari. Hmm, fakirliğe bak, toprak bulamıyoruz. Ee, şimdi şuraya koyalım. Şuraya da şu şekilde dolduracağım arkadaşlar. Şöyle. Aslında toprakları kırarsam benim için daha mantıklı olur. Aynen, ama toprakları kırarım. Ama zaten burayı da sonra kırıp buz koyarım. Her şey değişiyor yani. Hiç işinden çıkılmayacak gibi bir şey. Şimdi şöyle şey yapalım. Öyle yani arkadaşlar, makro diyenler hani bir Bloody Mouse'larda, e, Minecraft makrosu var mı bir araştırsın Allah aşkına. Sonra ondan sonra konuşun da böyle milleti ayaklandırmayın hani. E, madem böyle insanı sevmediğiniz birini hani, e, nasıl desem çamura yani batırmayı batıracaksınız. Doğru düzgün öğrenin de batırın, hani bir şeyi kanıtlayın öyle batırın madem. Hani kafadan atarak olmaz yani böyle işler. Is spam. Zaten o videoda da iki üç tane adam kesiyorum topu topuna. Zaten videonun yarısında salak salak gezdim map'te. Chest vesaire açtım. Adam geliyor sanki on kill almışım gibi makro yazıyor. Yani böyle şeyler çok sinirim bozuyor. Ama yani makro olmadığım için biliyorum kendimi. O yüzden pek sıkıntı yok yani. Şimdi şurayı da, e, dolduralım. Hmm, sınırsız su kaynağı yapıp suları dolduracağım.
Ee, şöyle. Birazcık saçma oldu şu kısımlar ama yapacak bir şey yok. Şöyle dolduralım. Hmm, şimdi hadi hadi çabuk biterse sevineceğim. Gerçekten çok iş yapacağım, sevineceğim. Kırılsana evladım. Hı. Şimdi burası kaç şeymiş ona göre koyacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi, yirmi bir ya tane. Orada atlamış olabilirim bir tane. Piksel sayıyoruz sonuçta. Şimdi alabildiğim kadar. O oku var ya, o oku. Bak kim atıyorsa sen. Sabah sabah moblar nasıl çıkıyor diyorsunuz diye soracak olursanız arkadaşlar şeyden dolayı şey, e, nasıl desem. Yani ben s-, sabah yapabiliyorum. E, ancak şöyle hani gerçekte sabah değil, hani moblar spawn oluyor. E, eskiden yani server bir yedi iken moblar yanıyordu hani spawn olsa bile. Şimdi öyle değil, o yüzden öyle saçmalıklar olabilir. Bismillah şimdi. Bakalım doğru mu yaptık? Ee, evet doğru. Doğru tamam. Hmm, ondan sonra şuraya, şuraya, şura, başka nereye? Here. Şurası tamam. Su kovası var üç tane daha bende. Bir dakika. Minecraft'ın sesini şurada kısacağım bir dakika. Ee, pardon ya. Bunu niye? Hı. Tamam. Şimdi şöyle son kovaları da koyayım. Nerede akıntı var? Hop. Dediğim gibi işte öyle arkadaşlar. Aşağıdan abi abi aşağıdan oy verirsiniz. E, hangi serinin geleceğini belirlersiniz yani. E, C S G O kesin gelecek. Haberiniz olsun. Şöyle. Hani fazla öyle bir iyi oyna oynamıyorum açıkçası. Hani doğruyu söylemek gerekirse ama fena da değil. Hani izleyeceksiniz yani like falan atacaksınız, e, ona göre çekeyim. Hani izlenmeyecekse hiç boşuna e, çekmeyeyim. Ona göre oy verin yani. Hmm, haberiniz olsun. Şuraya hop. Şşt, ondan sonra az kaldı. Bitecek. Şurası kaldı. Sonra şurası kaldı. Şurası. Ee, ondan sonra neresi kaldı başka? Hop tamam. Şimdi hepsini doldurmaya üşendiğimden dört tane kalmış. dört tane daha dolduralım. Şöyle bir sabah olsun. Abi elime kılıcımı da alamadım ki. Git. Hadi yürü git. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Tamam.
Şimdi. Off. Ops. Şimdi arkadaşlar şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört. Evet, oldu zan-, sanırsam. Bir dakika, şuradakilerini bir kıralım. Ben niye kazmayı alıyorsam zaten her türlü eşit kazıyor. Ee, şöyle arkadaşlar artık, e, haftada iki kez Skyblock çekmeyi düşünüyorum. Ee, güzel bir fikir ancak yani internetim o kadar kuvvetli değil hani. Ee, pardon ya, çok drop girdi bu videoda, o yüzden kusura bakmayın. Aa, karşıda yok, ne kadar şirin. Ee, şundan dolayı şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ee, işte ben böyle çok fazla işte günlük video falan atamıyorum bu sebepten dolayı. Mesela şimdi ben üç, yani dört tane yarım saatlik video atınca kota dolu dolmuyor da hani aşırı yavaşlık oluyor. Ee, böyle böyle artınca işte A K K'yi de aşıyorum. Ee, ç-, Allah izin verirse çok yakında yeni eve geçeceğiz işte. Ee, o zaman arkadaşlar şey, e, Süper Online'a geçeceğim. elli megabitlik Allah izin verirse. O zaman, e, günlük atmaya çalışırım ama dediğim gibi işte bu sene benim T O'm var. E, ve bayağı sıkıntı hani okul vesaire. O yüzden ben, e, bundan sonra hafta içleri açamazsam bile hafta sonları dört beş tane çekip renderlayıp kanala zamanlama şeklinde koymayı planlıyorum. E, umarım öyle düzgün bir şekil olur. Şimdi herhalde kanalda da en çok tutan seri Skyblock oldu. Çünkü ben, e, en çok yani ben sa-, çünkü Skyblock'ta tanındım. O yüzden, e, kimileri başka seri çekince izlenmiyor. Onlar Survival Games çekince izleniyor. E, sadece Survival Games izleniyor. Ondan sonra ben ders izleniyor ama dediğim gibi yani, e, Skyblock'a gelen ilgi başka hiçbir videolara gelmiyor o kadar ilgi. Öyle işte. Şimdi şunları da şöyle doldurduk mu tamamdır. Ee, bu bölümü bitirsem mi acaba? Neyse o zaman bu bölümün de sonuna gelelim. Ee, neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, artı yedi yüz like bekliyorum serinin devamı için. Neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.